Ya Mert Müldür! Ya Mert'e bağırmaktan artık cinnet geçireceğim ya.
Oğlum Osayi!
Oğlum!
Ya ben böyle takım nefret ediyorum abi artık ya. Vallahi nefret ediyorum ya. Bek kaçırmalarınızdan da nefret ediyorum. Transfer yapacağız deyip yapmamanızdan da nefret ediyorum. Her sene bizi kandırıp mal yerine koymanızdan da nefret ediyorum. Mourinho hocama bak. Ne yapsın? Bağırıyor mu buradan aşağı acaba?
Adamlar tık tık oynadı abi, yapacak bir şey yok, ben ne diyeyim ki?
Şiir gibi gol attılar. Baştan sona müthiş paslaşmalar.
Yapma Mert. Sakın. Yapma. Ya abi bu kadar kolay gol, bu kadar kolay gol yenmemeli ya. Ya aynısını Galatasaray'da yedi mesela. Bu kadar kolay gol yedik yani. Bak arkaya atılan topta golü yedik ya. Ya bu arkaya atılan top çalışması yapmamız lazım yani. Çok kolay bir gol ya.
Abi orada sarı kart aldıracaksın ya. Mert. Sana bir şey olmaz ya.
Yapma be, yapma be.
Abi yapma be. Offside değil ya.
Ya dedim sana sıkıntı olacak diye.
Ya
Arkadan koştu adam ya.
ama Mert'in orada var ya bak o adam geçiyor ya abi. Çek. Tak çelmeyi al faul ya. Versin sana sarı kart. Seni geçtikten sonra çünkü orada kimse yok.
Ya iki tane, üç tane pozisyona girdi.
Ya bu gol biraz Mert'e yazar ya. Orada direkt alması lazım abi. O adam geçti ya seni ya.
Yapma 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 be! Yapma amına koyayım ya!
Vallahi baştan başa ya.
E atamazsan yersin amına koyayım işte. Boş yere gol yedik ya.
Maç döner ya.
Yarrak döner amına koyayım. Bir kere geldiler ya.
Lan nasıl geçirdim Mert onu ya? Adam bomboş kaldı orada ya. Oha ya.
Yok artık.
Ya arka tarafta Osayi Mosay hepsi mal gibi izledi yani.
Bu ne lan?
Adam geldi arkadan koştu.
Aynı bak ben sana bir şey söyleyeyim. Demin Tottenham da böyle yaptı. Gol atarken.
Tottenham'ın golü de aynı bunun gibi.
Arkaya sarktı. Bak arkaya nasıl sarktı görüyor musun? Bomboş kaldı ya. Mourinho bakarsın işte öyle.
mal gibi
Büyük pas oldu.
Mutlu.
Offside. Offside de yok abi. Ya gözünü seveyim bu.
Abi hayır, Tadiç varken sağda.
Tadiç niye atmıyor?
Tadiç niye penaltı atmıyor da?
Tadiç ya sen kardeşim çıkıp desene ben kullanacağım. Ben bu takımın penaltıcısıyım diye ya.
Ya Dzeko saldı En-Nesyri'ye.
Dzeko niye salıyor abi? Normalde Dzeko kullanmıyor ki.
İstedi. İstedi. Ne yapalım?
Tam da kardeşim Dzeko kullanmıyor.
Vermesin mi istedi de.
Vermesin. Oğlum hazırlansaydın.
Ya bu ne biçim bir penaltı be? Ya sokarım ben böyle işin içine ama he.
Ben çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Ben yani.
Ya yapacak bir şey yok.
Ya ben daralıyorum ama yani.
Büyük şanssızlık.
Ya bir şey başımıza gelince her şey bir anda geliyor yani.
En-Nesyri niye kullanıyor ki ya Dzeko varken ya? Ya da Tadiç ataydı.
62. dakikadayız. Heyecan dolu bir an işte Fenerbahçeli taraftarlar da görüntüye geldi.
Tamam gol atsın da kim atarsa atsın önemli değil. Gol olsun.
En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri kaçırdı.
Aa!
İkinci hamle olmadı.
Ya Allah seni kahretsin be adam be ya. Allah seni kahretsin be adam be ya. Bu kadar kötü penaltı atılır mı ya? Abi Edin Dzeko var, Tadiç var, Szymański var ya.
Bu nasıl bir laubaliliktir ya?
Sen salaksın Mourinho ya. Ya bu olur mu abi ya?
İşte pozisyon.
Ya bir sürü adam var sahada penaltı atacak adam ya. Gidiyor En-Nesyri'ye, Bedevi'ye penaltı attırıyorsun ya.
Ve bu arada
Fenerbahçe'nin de yani şu Dzeko ilk yarıdan 3 tane %100 pozisyonu harcadı yani.
Ya o evet.
Maximin harcadı.
En-Nesyri.
Neyse hadi penaltı.
Nesri!
Lan at be! At be!
Abi bunu nasıl kaçırdın ya? Bu penaltı ya. Penaltıyı nasıl?
Bu penaltı
Ya çıldırmamak elde değil ya.
Allah'ım ya.
Hadi kafa topu o bu bilmem ne. Tamam da yani neyse penaltı ya. Penaltıyı nasıl kaçırırsın ya?
Hadi.
Anda olacak abi de var ya. Abi maç sende zaten ya. Sen çok cömertçe harcıyorsun pozisyonları. Cömertçe pozisyonları harcıyorsun ya.
Böyle bu olamaz.
Yani hepsi birbirinden beter zaten ya. Aa!
Ya yok artık ya. Vallahi yok artık ya.
O ne biçim penaltı lan öyle? Ya Allah aşkına ya. Var ya.
Fenerbahçe.
Vur lan ters köşe.
Allah takar.
Tak lan. Aha.
Aa kaçırdı lan.
Kaçırdı lan penaltıyı.
Salak gitti ortaya vurdu ya.
Aa. Bak kaleciye bak, kalecinin tipe bak lan.
Kaplumbağa benziyor kaleci ya.
O değil de bak. En-Nesyri kalecinin yatmasını bekliyor. Aa üstüne abi çok kötü penaltı.
abi çok Kötü penaltı. Vuracaksın köşeyi, niye ortaya vuruyorsun ya?
Abi olacak iş değil ya. Bak.
Hadi oğlum Nesri. İnsanları hayal kırıklığına uğratma anasını satayım. Penaltıya gol gözüyle bakıyorlar. Halbuki ortada gol yok biliyor musun? Penaltı oldu mu gol ha 1-1. Lan öyle bir şey yok abi. Hayal kırıklığına uğratma insanları.
Evet.
İnşallah gol olur hadi. Hadi oğlum.
Hadi lan.
Hadi inşallah. Hadi lan.
Ulan senin esprini de kanası şerefinde ya.
Ya. Ya.
Ya vurduğu top dair var mı ya? Allah'ını seversen ya.
Ne dedim ben sana? İnsanlar hayal kırıklığına uğratma aga ya.
Ya. Ya git Allah'ını seversen ya.
Aç Dzeko be ortayı be. Aferin. Vur lan.
En-Nesyri! Abi çok şükür ya. İyi affettirdi en azından.
Onu da yine kafayla attı.
<laughs>
Ya bu adamın ayağı mı yok anlamadım ya.
Normal atamıyor mu bu ya? Penaltıyı da kafasıyla atsaydı keşke.
Çok gol! Gol be! İşte bu! Ya oğlum vallahi ortan yok senin de yeniliyor mu, yeniyor mu, kötü müsün, iyi misin, ne boksun ben anlamadım ya. Allah Allah.
En-Nesyri Bedevi vuruyor ve gol!
Affettirdin kendini En-Nesyri.
Bedevi penaltıyı kaçırıyor ama golü atıyor. En-Nesyri. Bedevi iş başında. Simit üzgün az önce kaçırdı, üstüne yedi.
Abi seri oynayın ya. Bir hızlanın. At artık Nesri ya.
Hadi Maxim. Gol!
Helal olsun Nesri. Penaltıyı kaçırdın. <laughs> Ama defans attı galiba.
Yok yok. Sen biraz da eleştirsene Fenerbahçe'yi.
Haydi Nesri.
Hadi kötü oynuyor falan da ya.
Bağladık dedim. Nesri.
Verdiği ben bambaşka.
Çok güzelsin. Hadi Nesri. Hadi Nesri. Helal be.
Bu.
Ayakla atamıyor bu. Ayakla atamıyor.
Allah'ım yarabbim ya.
Gerçekten ayakla yok ya. Bunun ayağı yok sanki ya.
Bu amına koyayım ya. Atacaksın, atacaksın, atacaksın. Ya sen yenersin, yenersin bunları ya. Vallahi top oynamıyorlar ya.
Vur lan! Gol be!
Gol be.
Aferin lan. Kaçırdın penaltıyı ama aferin lan sana. Bak o görüyor musun?
İşte bu kadar ya.
Adam orada 30 saniye önce golü kaçırdı.
Simit. Adam simit.
Aa, bak onu gösteriyor. Simit.
Çay simit.
Simit. Simit.
Gol! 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 Çak! Gol! Gol!
Hatayı, yaptığı hatayı
Alacak Ama burada da kalecinin hatası var yalnız. Top ağzının içine düştü top.
İzler, sever.
Diyorsun.
Ya takımda bir düşüklük var, ben anlamadım ki ya.
Oynamıyorlar ki.
Ya boşuna!
Allah!
Boşuna niye kayıyorsun ya? Kayma işte daha. Boşuna niye kayıyorsun ya?
Ya nefret ediyorum bu takımdan ya. Nefret ediyorum. En kısa sürede bırakacağım.
Bıraksaydım ben 30 yıl önce oldu. Ya ben anlamadım ha, bıktım.
Maç verdik yine ya. Dakika döner nereye dönüyor?
Nereye dönüyor? Dakika 76. 3'ü yemezsen yine ye. Leş gibi oyun var. Leş gibi.
18 yaşında çocuk gol yedik, tipe bak. Okulu yeni bitirmiş.
Leş gibi oyun var. BK Uludağ'da kayak yapıyor ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Şaha gibi takım ya.
Topçular dünya yıldız olmadığına emin miyiz? Harbiden iki gol de şiir gibi attılar. Orada Beko aldı sandım, bir anda pat pat bileğini çok ince iyi döndürdü.
Abi akıllı oynamıyorsun, topu tutamıyorsun, bir bok yiyemiyorsun. O çocuk, çoluk çocuk abi, tecrübesiz oyuncular bunlar. Tamam dinamik olabilir, güçlü olabilir. Ama bunlara da ona göre oynayacaksın.
Yapma be, yapma be. Yapma be, yapma be abi be. Ya simit simit mi yine bu? Yapma be abi.
Yapma be. Abi yapma ya.
Hayır sizin yapacağınız işe ya.
Ya arkadaş ya. Göz göre göre önünü bomboş bırakıyorlar ya. Adam gitti tak diye golü attı.
Adam var ya harbiden var ya yürüyerek gol attı ya.
Gitti tak dedi golü. Ya bir insan önüne geçip de tutamaz mı ya? Ya rahat adam ceza sahası içerisinde yürüyerek gol attı ya.
Abi göstere göstere. Harbi var ya yürüyerek gol attı ya.
Ya bir omuz mücadelesine gir, bir şeye gir, bir mücadele et.
Karşısında da
Szymanski içeriye girdi biri ya.
Ne oluyor ya?
Yapma Allah aşkına yapma. Yapma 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 be! Gerizekalılar ya!
Allah çalmıyorsun siz adam.
Ya Szymanski bakkala gitti amına koyayım çalımda ya. Ya siktirin gidin amına koyayım ya. Vallahi gidin ya.
Galiba çıkmaz.
He? Maç bitti bitti artık.
Aha. Aman. Aman.
Oha ya.
Oha be.
Var ya adam simitçi. Vallahi orada tık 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 geçti herkesi ya. Fenerbahçe defansını bir sağa bir sola yatırdı adam ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Yok artık ya.
Simitçi dedik bu adama ya.
O simitçi demin karşı karşıya göre bu nasıl bir goldü lan?
Vallahi adam, vallahi bu tam PlayStation.
Vallahi L1 R2 yaptı ya.
Ya adam sağ sol yaptı, bütün herkesi indirdi ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi yahu niye diyorlar ya?
Ya gözünü seveyim. Çok basit gol yediniz ya. Elini kolunu sallayarak geliyor adam ya.
Adam elini kolunu sallayarak geliyor ya. Gerçekten ya. Oy.
Bu nasıl?
Mert Hakan. Bravo kardeşim benim. Bravo.
At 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 Allah aşkına.
Bravo. Amına koyayım.
19-20 yaşındaki adamların kepaze olduk ya. Toplu oynamak bu kadar zor mu ya abi? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ben bıraktım maçı.
Düşüncemi değil kardeşim, düşüncemi söyledim. 3 olur dedim zaten. Daha ne anlatayım ki? Daha ne anlatabilirim yani? Müveccim miyim ben?
Çıldıracağım ya. Of. Ben de bu golü atarım. AZ Alkmaar neler yapıyorsun? Hayran bıraktı ya, yemin ederim. Şu takıma bak ya. Mahvetti Fenerbahçe'yi, parçaladılar.
Bir ara top Livakovic çıktı.
Hayır! Hayır be! Hayır be! Ya hayır be abi ya.
88. dakika.
Yok ya biz ne yapıyoruz ya abi, ne yapıyoruz ya?
Eyvah ya.
Ne yapıyoruz?
Alsana o topu ya. Szymanski. Önünde ya. Müdahale edeceksin. Müdahale edeceksin ya. Başka bir şey istemiyoruz senden.
Alt üstü bir topa dokunacaksın Szymanski ya.
Bakın ya. Şuraya bak ya. At amına koyayım. Allah için at ya. Vallahi at at. Vallahi at. At amına koyayım at. Bravo be. Bravo amına koyayım. Gerizekalılar ya. Rezil ya. Vallahi rezil ya.
Amına koyayım sanki 9 kişi kalmışız ya.
Vallahi erittiler Fenerbahçe'yi ya.
Bak çıkamıyor da. Bak.
Baskıyı kurdu. Ya çıkartsanıza şunları ya.
Aha. Aman.
Püh be. Püh ya. Üçü de yediler ya.
Allah kahretmesin. Kapat kapat. Kapat yani böyle bir şey olamaz ya.
Bu böyle bir defans ben hayatım boyunca görmedim. Fenerbahçe'nin o çok övülen, geçit vermeyen defansının adamlar içinden geçti. Yani yıkmadı, içinden geçti yani.
Böyle.
Bildiğin hayalet gibi geçti içinden. Böyle böyle geçtiler.
Bu ne ya?
Ben biliyorum abi. Abi ben biliyorum. Abi adamlar gelişinde belli. Gelişinde belli ya. Adam.